Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın penye ipiyle hazırladığım hazır tabanlı dikdörtgen sepetimizin yapımını tarif edeceğim. Sepetimiz bu şekilde, tabanı, duvarı başak modeli olacak. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Bütün detaylarını adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Kullanacağım malzemelerim: dikdörtgen ahşap bir tabanım var. Ben bu tabanı Atölye Gülen Çanta'dan temin etmiştim. Instagram hesabını açıklama kısmına ekleyeceğim. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. E, penye ipim spagetti yarnın penye ipi olacak. iki adet tığ kullanacağız. Biri üç numara olacak. Bu delikler küçük olduğu için ilkin ipleri çıkarmak için üç numara tığ kullanacağız. Sonrasında örmek için de altı milim tığ kullanacağız. Penye ipimi alıyorum. Spagetti yarnın penye ipi, ipimizin dokusu yakından bu şekilde. Çok kalın bir ip değil, orta kalınlıkta bir ip. Hemen tabanımızı alıyoruz. Şöyle uzun kenarından sol taraftan bir, iki, üç, dördüncüye batarak başlıyorum. Burada önce tığımı batırdım boşluğuma. İpimi tığımın ucuna takarak bu boşluktan ipimi çıkarıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Sonra bir diğer boşluğa batıyorum. Kısa kalan ipi de gizleyerek öreceğim. Bu noktadan tekrar ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. üç milim tığ kullandığım için çok sıkarak bu e, örgülerimi örmüyorum. Olabildiğince gevşek tutuyorum çünkü tığ numaram çok küçük. Bu deliklerden geçebilmesi için üç numara tığ kullanıyorum. Bir sonraki boşluğa batıp sık iğne örüyorum. Şimdi köşe noktaya geldik. Bu dikdörtgen ve kare tabanlarda aynı olacak. Burada ben dikdörtgen çalıştım ama siz bunu kare taban, e, tabanda da çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Mutlaka köşelere üç adet sık iğne örmemiz gerekiyor. Burada geliyoruz. Batıyoruz. Birinci sık iğne. Biraz esnetelim. Tığımız çünkü çok küçük. İkinci sık iğne ve aynı boşluğa batarak üçüncü sık iğnemizi de örüyoruz. Bu şekilde köşeleri üç tane batacağız. Diğer noktaları bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz.
Bu şekilde köşeler hariç diğer yerler bir tane, köşeler üç tane sık iğne olacak şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Sıramızın sonuna geldik. Son bir boşluğumuz kaldı. Bu boşluğa da batıyoruz. İlmek çıkardık. Şimdi burada iki ilmeğimiz varken direkt sık iğne yapmayacağız. Buradaki ilk başladığımız zincirli noktanın tek kanadına batacağız. Şu noktası. Buradaki ilk başladığımız ilk boşluğun buradaki zincirin olduğu şu uzun kanada batarak bu noktadan ilmek çıkaracağız. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmeğimizden kaydırarak buradaki bağlamayı yapmış olacağız. Şimdi artık ilmeğimizi hafif esnetiyoruz ve örgümüzü ters çeviriyoruz. İpimizin geldiği noktadan, bu battığımız noktadan tekrar batıp ipimizin geldiği noktadan bıraktığımız ilmeği tekrar tığımızın ucuna takarak bu ilmeği buradan çıkarıyoruz. Şöyle çıkarmadan önce de mutlaka biraz esnetelim. Çünkü artık üç numara tığımızı bırakacağız. Esnettikten sonra örgümüzü çevirdik. İpin geldiği noktadan batıp bıraktığımız ilmeği tığımızı alıp bu ilmeği bu noktadan çıkarıyoruz. Şu şekilde düzlediğimiz zaman biraz çektiğimizde bakın bu şekilde sıra tamamlanmış oluyor. Şimdi artık altı milim olan tığımıza geçiyoruz. Burada ilmeğimize taktık. Şöyle ilmeğimiz çok geniş olursa buradan çekerek uzun, e, devam eden ipi çekerek, e, ilmeğin uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi bize doğru bakan ipi karşı tarafa alacağız ve batacağımız ilk boşluk şu nokta olacak. Burası olacak. İpi karşıya aldık. Gelen ilk boşluğa battık. Şöyle bir kez daha gösterelim. Bakın ilmeğin olduğu yer ve gelen ilk boşluk. İpi karşı tarafa alıyoruz. Gelen ilk boşluğa batıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği diğer ilmeğimizden kaydırarak geçirdik. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizi kaydırdık. Bir sonraki gelen boşluğa batıp ilmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırdık. Bu şekilde kaydırmaya devam ederek köşe noktaya kadar ilerleyelim hızlı bir şekilde.
Köşe noktaya geldiğimizde de yine her birine bir kez batacağız. Farklı bir işlem yok. Her bir boşluğa bir kez batarak bu köşede de aynı işlemi uyguluyoruz. Her gelen sık iğnenin tepe boşluğuna bir kez batarak dönüşümüzü bu şekilde sağlıyoruz. Dönüşü de bu şekilde yapmış olduk. Şimdi tamamına bir kez batarak kaydırmamızı yapacağız ve sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Kaydırma yapacağım. İki noktam kaldı. Buradaki son boşluklara da batarak kaydırmamızı yapıyoruz. Bu son batacağımız nokta şu kısım. Buradaki son boşluğa da batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Burada bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Bir zincirden sonra son yaptığımız kaydırma noktasına batıp ilmek çıkarıyoruz ve sık iğne örüyoruz. Bir sonraki kaydırma noktasına batıyoruz. Yani şurada başak başak olan noktalara batarak alt kısımda başak başak duracak ve biz üstteki kaydırma başaklarına batarak burada her bir noktaya bir tane batarak sık iğne öreceğiz. İlk noktaya battık. Şimdi bir sonrakine batıp ilmek çıkarıp yine sık iğne çalışmaya devam ediyoruz. Bir sonrakine batıp bu arada köşe noktasını dönüyoruz. Hiçbir farklılık yok. Her bir boşluğa bir tane batarak sık iğne çalışmaya devam ediyoruz. Bu şekilde tamamını sık iğne örerek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sonuna geldik. Tamamına bir tane sık iğne örerek sıra sonundayız. Burada hem birleştirme yapacağız hem gizlemeyi. Şimdi son buradaki kaydırma boşluğuna da batıyoruz. İlmek çıkardık fakat burada sık iğne yapmıyoruz. Burada bir zincirimiz vardı ve ilk sık iğnemiz. Şimdi buradaki zincire dokunmayacağız. İlk sık iğnenin üst kısmında başak şeklinde duran nokta var. Sık iğnenin arka tek kanadına batarak bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmeğin içinden kaydırarak geçiriyoruz. Sonrasında ilmeğimizi hafif esnetiyoruz. Arka tek kanadına battığımız sık iğnenin tam orta kısmına batıyoruz. Arkadan bu şekilde çıkacak. Bu noktadan ilmek çıkarıp sık iğne örmeye başlıyoruz. Başak modelini oluşturacağız. Gizlemeyi yaptık. Yine aramızda yeni başlayanlar varsa sık iğne nasıl yapılır, başak modeli nasıl yapılır videonun açıklama kısmına e, linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi bir sonraki Sık iğnenin tam orta kısmına batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bir sonraki sık iğnenin yine tam orta kısmına bu şekilde batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Ve bu şekilde devam ederek her bir sık iğnenin orta kısmına batıp başak modeli şekli vererek sıra sonuna kadar geleceğiz. Bir kez daha birleştirmeyi tekrar edeceğiz. Sıramızın sonuna yaklaştık. Son sık iğnelerimizin de orta kısımlarına batarak başak modeli şekli vererek sık iğnelerimizi oluşturuyoruz. Ta ki buradaki son sık iğneye kadar hafif sola eğik duran bu son sık iğne bizim bitiş sık iğnemiz. Bunun da yine orta kısmına batıyoruz bu şekilde. Bu noktadan şöyle ilmeğimiz çok gevşek oldu. Bu son noktaya da batıyoruz. İlmek çıkardık. İkinci sırada ilk başladığımız sık iğne burası. İlk sık iğnenin arka tek kanadına batıyoruz. İlmek çıkardık. Çıkardığımız ilmeği diğer iki ilmeğin içerisinden geçirerek birleştirmeyi yapmış oluyoruz. Tekrar ilmeğimizi hafif esnetiyoruz. Arka tek kanadını ördüğümüz ilk sık iğnenin tam orta kısmına batarak başlangıcımızı yapıyoruz. Sık iğnemizi ördük ve üçüncü sıraya geçtik. Eğer bu noktayı kaybederseniz, şu bu nokta aslında burada belli ama bu noktayı kaybederseniz son sık iğneyi bir çengelli iğne takabilirsiniz. Özellikle yeni başlamışsanız. Şimdi yine aynı şekilde devam ediyoruz. Sık iğnelerin orta kısmına batarak başak modeli şeklimizi oluşturuyoruz. Her birine bir kez batarak bu şekilde örerek devam edeceğiz. İki sırayı birlikte ördük. Üçüncü sıraya geçtik. Şimdi yeteri kadar duvarımızı yükselteceğiz. Sonrasında bitiş sıramıza geçeceğiz. Burada iki, dört, altı sıra ördük. Altıncı sıramızın sonundayız. Burası birleştirme noktamız, yani son batacağımız sık iğnenin olduğu nokta. Bu noktaya da artık direkt batıp ilmek çıkarıyoruz. Sık iğne ile bitiriyoruz. Gizleme ve birleştirme yapmıyoruz. Bundan sonra diğer bir sık iğneye, şimdi burada bitirmiş olduk. Bu son sık iğnemizdi. İlk noktaya sık iğnenin tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada artık kaydırma yapıyoruz. İlmek çıkardık ve diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Burada bir püf noktası var. Bu başlangıçta aslında yaptığımız kaydırmanın birebir aynısı. Fakat bu köşe noktaya geldiğimiz zaman tam köşe kısımda duran sık iğnenin orta kısmına da batacağız. Şimdi burada tepe boşluklarına batıyoruz. Köşelerin düzgün durması için tam köşeye denk gelen, sivri köşeye denk gelen sık iğnenin orta kısmına da Batıyoruz başak modeli şekli verir gibi ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu işlemi sadece köşe noktalarda uyguluyoruz. Sonra diğer sık iğnenin tepe boşluğuna batarak kaydırma işlemine devam ediyoruz. Her bir sık iğnenin tepe boşluğuna batarak aynı işleme devam ediyoruz. Şimdi bir diğer köşeye kadar devam edelim. Diğer köşenin olduğu noktada sivri köşenin olduğu sık iğne sırası burası. Tepe boşluğuna batıyoruz mutlaka ve tam köşede duran sık iğne sırasının son sık iğnesinin ortasına da batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Ve sonrasında devam ediyoruz boşluklara batarak tekrar kaydırma yapmaya. Böyle yaptığımız zaman bu nokta, şu köşe noktalar e, belirginleşmiş oluyor. Yani böyle elimizle e, düzlediğimizde oldukça muntazam ve güzel olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada kaydırma yapacağız. Köşe noktaya geldiğimizde sık iğnenin hem tepe boşluğuna batacağız hem ortasına batacağız. Diğer köşede de aynı işlemi yapacağız. Ta ki buradaki sıra sonuna kadar. Sonuna geldik. Buradaki bitiş sık iğnesinin tepe boşluğuna batarak kaydırma yapıyoruz. Ve ilk kaydırma yaptığımız bu boşluğa da batıp tekrar bir kaydırma yapıyoruz. Bu noktada ipimizi keseceğiz. Yeteri kadar keselim ve ipimizi burada çıkaracağız. Şimdi artık ipimizi gizleyerek sepetimizi düzleyeceğiz. Bu noktada şöyle ipimizi yine üç milim tığla içeri doğru alacağız. Burada yeteri kadar gizledikten sonra fazla kalan ipi kesip çıkarıyoruz. Sağlam e, gizlediğimize emin olalım. Şimdi şu köşe noktaları şu şekilde elimizle düzleyeceğiz.
Bu şekilde tamamladık. Hemen ölçülerini de söyleyelim. E, tabanım e, küçük bir tabandı. E, on bir eni yirmi bir santim boyuydu. Şimdi ördükten sonra ölçelim kaç santim oldu. Eni on üç santim. Boyu da yirmi üç santim e, oldu tabanın. Burada altı sıra örmüştük. Şöyle boyuna bakalım. Boyu da dokuz santim. Burada farklı modeller deneyebilirsiniz duvar kısmında. Ben başak modeli ördüm. Ee, daha uzun yapabilirsiniz. Daha farklı modeller çalışabilirsiniz. Yapımı da bu şekildeydi. Yapacak olanları şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.